Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'te oynuyoruz. Ee, yeni güncelleme gel gelmişti hatırlıyorsanız. Or, e, şimdi tekrardan güncelle, ge, güncelledim. Yeni yüzler gelmiş. Şimdi bakacağız o yüzlere. Kesinlikle bir tane be- beğendiğim olacak ve onu alacağım. İnşallah paralı paralıdır. Gerçek para olmaz. İnşallah. Arkadaşlar biraz hastayım. Üzgünüm, biraz hastayım ama bir şey olmaz. Şimdi girmesini bekliyorum. Arkadaşlar Japjut'tan yapmam lazım çünkü sesi kaydetmiyor. O yüzden. Şimdi çok yavaş yükleniyor bu. Çok yavaş. Hadi yüklen. Yüklen derken hadi hadi ilerle hadi. Merak ediyorum ha. Bir şeyin yüzü gelmişti. Neydi adı? Dur bir bakayım. Tam. Heh, Sa- Satiko. Tam Satiko'ydu. Satiko'nun şu ekrandaki gösterdiği yüzleri gelmiş. Şimdi onlara bakacağım. Satiko paketi. Evet. Burada aa şu yüzü çok beğendim. Etkileyici makyaj. Onu alacağım. Parayla gelmiş bu arada, çok güzel. Ama Satiko'nun yüzü gelmemiş ve pa paketi paralı. Paketi paralı olmasaydı altın olsaydı alacaktım. Başka bir şey gelmiş mi bakayım bir. Bakayım. Hmm. Yok galiba gelmemiş. Dur biraz daha bakayım. Arkadaşlar aksolotunuz varsa bu videoda adımı göstereceğim ve numaramı göstereceğim. Ee, şey, aksolotunuz varsa lütfen verir misiniz? Bir bir tane bir iki üç tane pet vereceğim. iki üç tane derken şunları şunları vereceğim. Birazdan göstereceğim. Bakayım. Şu pet yumurtalarına bakacağım. Burada aksolot var mı? Aksolot varsa oradan alacağım. Yok aksolot galiba. İlerleyelim. Yeni bir şey gelmemiş. Yok. Yok bir, bir şey gelmemiş. Arkadaşlar ad, öncelikle ver, vereceğim petlerimi gösterecek göstereyim. Ha, adımı göstereyim öncelikle. Adım Lenasma King. Numaram iki beş bir. Ee, unutmayın. Lütfen bana erişin ve aksolot verin. Şimdi vereceğim petleri göstereceğim.
Ee, şimdi alta gidiyoruz. Hmm, git. Çok yavaş gidiyorum. Ee, binek değilse zombi aksolotlu vereceğim. Küçük ya da büyük olansa ama bile binek olmazsa aks, zombi aksolotlu vereceğim. Ee, başka ne vardı? Neyse siz anladınız galiba. Ee, şimdi yukarı gidelim. Başka ne vereyim? Tropical Axolotl değil. Ee, Tropical Axolotl değil. Ee, ya Karibu'yu veririm ya da Penguen veririm. Penguen'den bir tane daha var zaten bende. Ama Gri Sultan papağanı ona değmez, o yüzden onu vermeyeceğim. Evet. Ee, bu kim arkadaşlar? Yorum yorumlar değil de video çekerek atarsanız sevinirim. Bu kim? Bilmiyorum adını. Neyse. Evet. Şimdi ne yapacağım? Telefon niye açtık ya? Pet, petlere niye girdik? Bakayım. Arkadaşlar bence Maya şu pembeli olan yüzü çok sevecek. Şu pembeli olan. Ee, başka. Şu yeni mi gelmişti? Dur bir dakika. Hmm. Bu kutu yeni mi gelmiş? Ben bir, bir şey alacaktım ama paramı biriktirip. Yok, onu almayacaktım, doğru. Bir şey almayacaktım. Ha. Satiko'nun niye yüzü gelmedi? Onu şaşırdım ben. İnşallah bu bana yaklaşmaz. Tamam. Ee, şimdi, şimdi hmm, arkadaşlar videomu izlediğimiz, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Dur bay bay şey işareti yapayım. Bay bay.